Videoyundan herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir bölümden Jazzpunk'tan devam ediyoruz. Burada kalmıştık en son otelimizde. Kontrolleri falan hatırlayamamakla beraber çok da önemli olmadığını düşünüyorum. Çünkü 2-3 tane tuş var zaten.
Welcome to Kaitak Resort.
Bahama ablalarımız.
We've got a cable television and a stereo buffet.
Kaytak'a hoş geldiniz diyor resortuna. Ben bir tane otobüste gelirken şehirler arası yolculuk yaparken böyle hani otobüslerin ekranları olur ya koltuklarında. Böyle iğrenç film izlemiştim. Böyle romantik komedi gibi ama saçma sapan böyle bir otelde geçiyordu. Bastık. Hop! Selam! Aloha, sana da aloha. Beklediğim için özür dilerim diyor. Tamam, 405 numaraya gidecekmişiz. Okey kardeşim. Ne oluyor lan? Alalım bileti gözüyle. Tamam abi tamam. Ne boksa yaparız. Uf, restoran akıyor.
I've got crabs I'd like to give you crabs.
<clears throat> Ne diyorsun abi? Sen ne diyorsun? Neyi deneyeceğim? Oo, <clears throat> bir dakika deneyelim. Deneyelim. Şu alkolümüzü dene diyor. Hop. Afiyet olsun gülüm. Of. Bir de giyirdik. Of, kafa gidiyor. Allah. Yo, bir şey olmadı. Azıcık bir.
I'm actually from Edinburgh.
Ablacım üşümüyor mu?
This is Bronzo.
O tabii sıcaktır dışarısı da ben kendi tipimi merak ettim.
I only speak sock puppet.
Tamam kardeşim. Pasta. Oha. Evlenme.
Welcome to Wedding Quake.
<clears throat> Quack'le cake'i mi birleştirmişler acaba? Yani şey. Nikah pastası.
Fight.
100. Aha, bildiğin Quake. Aha. As. Bir dakika. Silahım var mı?
The marriage.
Neden öldüm ya? Ölmemem lazımdı. Bir dakika. Polyblank. Geç şuradan ışından. Abi çok güzel yapmışlar ya. Bildiğin Quake. De silahım yok. O siktir, biri öldü. Kardeşim! Ne oldu? Ana çekil, siktir git. Hop, istemiyorum seni. Silah bulmam lazım. Aha şişe.
Champagne.
Aha. Evet. Evet.
Matrimony.
Hoppa, bu bir.
Wedding till death do us part.
Kardeşim. Ah be, öldüm. Adam taramalı almış ya. Piçe bak. Neyse, 2 ikiz. Birinci of, tamam, ben silahımı aldım.
Impressive.
Şimdi hadi. Hadi öldür.
Prenuptial agreement.
Tamam, bunu aldık. Başka ne kim var alabileceğimiz? Bu da bu arada öldürdü değil de evlendi.
Prenuptial agreement.
Hop. Siktir git. Geber. Allah, ben gelin damat anlamam abicim. Her türlü vururum. Bay bay. Hop, arkada bir tane denyo var. Seni de aldım. Seni de aldım. Güzel. Hop. Kardeşim Quake Live o kadar oynuyoruz. Onu oynayacağımıza gidip bunu oynayalım ya.
Pay agreement.
Hop hop hop. Arkadan kumpas. Kardeşim kafanı değiştim. Sen nasıl hala geziyorsun?
Congratulations. True love.
Aa, öldüm.
Kötü öldüm. Birinciyim en azından. Herhangi bir butona basıp devam et. Allah! Nereden geldi?
Toast.
Aha şampanya. Can mı aldım? Oo, speed aldım. Canları topla.
True love.
Şunu al. Abi bu ne? Kuzu istemiyorum ben. Birinciyim. Best player'ı ezmem lazım. Abi silah bulmam lazım. Böyle olmuyor. Ne oluyor? What? What? Hop! Siktim belanı. Ha kaç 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 pezevenk. Kaç, öl öl, bir şey yapacağım. Ana.
Wedding spree.
Resmen headshot attı piç. Bir dakika. Seni öldürmem lazım. Öldürmem lazım. Öldürmem lazım. Vurma ya. Of. Pingim de 300'müş kardeşim. Ah pastama aldım.
Impressive.
Gel kardeşim. Gel gel. Gel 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 gel. Gel. Allah! Dur bir dakika. İndirdim hepinizi. İndirdim. İndirdim. Hiç acımam, vururum. Kardeşim aşağı inin. Aynen yanıma gelin. Hop çekil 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 çekil. Ölme.
Player one wins.
Kazandım lan. Yes! 10 kill kazandım. Demek ki 10 kill yapan kazanıyormuş. Ama server'a sonradan gel. Bak lol diyorlar piçler bir de.
Welcome to Wedding Quake.
No, teşekkür ederim. Ben bu kadar yeter. Bir oyun bana yeterdi. Bu macera için. Güzelmiş. Beğendim.
Whoa, we're talking koala
Ya of, sen de sus. Bakalım gezip bulabileceğimiz şey var mı? Lütfen burada sigara için diyor. Zorla içiriyorlar kardeşim sigarayı. Ben anlayamadım mesela.
Perhaps we can bribe the trade commissioner.
Aa, burada bir toplantı var. Bir dakika. Al kardeşim. Ya kardeşim bir şey konuşuyorsunuz da ben aranıza giremez miyim?
Most people don't deal in cash anymore.
Cidden giremiyorum. Neyse şuradan devam edelim. Soldan akıtalım abi. Ah. Odamız nerede ki? Odamız burada mı acaba? O dayı da tam bir patron.
Pardon me, my good Samaritan.
Tam bir ağaoğlu tip ya.
I've taken great attention performing area, sir.
Neyse.
Shall we say, unsundry favors for the inhabitants of these most tropical of premises?
Aa, pek de floor yok yani seçecek bir şey. Kardeşim git işte. Bak. Ha iki. Ha, ikinci katta değildir çünkü genelde kat numaralarıyla başlar oda numaraları. Olsun, en azından biz de gezinmiş oluruz. Burada bir garip bir şey var. Bakalım. James Bond. Çok komikmiş kardeş. Saçların güzelmiş. Aha. Sen niye öldün? İntihar mı etti bu? Anlamadım. Niye böyle bir şey oldu? Niye aşağı gitti herif? Bu ne? Kardeşim sen kimsin?
Kardeşim sen kimsin? Basamıyor muyum sana? Abi tam bir müjdat. Olamaz böyle bir şey. Kardeşim. Kardeşim adam sigara içiyor duruyor karşımda. Başka yaptığı bir şey yok. Bak dediğim gibi 4. kata çıkmamız gerekecek. Ama işte böyle yanlışlıkla 2. kata çıktık ve güzel bir sürpriz bulduk. James Bond öldü. Biz ölmedik. En azından bir cesedini inceleyek. Tabancasını alacağım. Kardeşim bir dakika çekil. Yazık olmuş ya adama. Alamıyoruz da. Nasıl bir oyun bu anlamadım ki kardeşim. Bir dakika burada bir şey var. Basalım. Burada nereye geldik şimdi? <clears throat> Oo! Oo, Street Fighter.
Fight.
Allah! Güzel. Kır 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 kır. Aferin. Tekmeler yakışır. Aferin cansın. Of! Hareketlere gel. Allah aşkına. Allah aşkına. Hadi az kaldı, az kaldı. Alacağız, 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 alacağız. Of! Hareketler. Hareketler. Street Fighter'ın bonus bölümünü bilmeyen varsa hatta yakın zamanda sigorta firmalarından birinin yaptığı çok güzel bir şey. Of, araba paramparça oldu ya.
You win.
Tabii ki kazanırım kardeşim.
Perfect.
Perfect'te de yaparım. Senin abi kanayarak şey yapmışlar. Güzel olmuş. Küçümsedim diyor senin gücünü de. Tamam, bu oyunda yaptığımıza göre. Şimdi şöyle, Street Fighter'da bildiğiniz üzere bonus bir bölüm var. 2'de filan da herhalde. Bonusları yaptığınız sürece böyle tekerlek mekerlekleri filan kırıyorsunuz. Arabaları parçalıyorsunuz filan. Hatta işte bir tane sigorta firması da, kardeşim sen saklanıyorsun da. Canım sen neredesin? Aşağıdaki sen misin? Nesin? O saklanan piç neydi ya? Bak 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 bak. Kardeşim. Bak kardeşim sen oradasın. Ben senin... Gel bakayım buraya. Allah Allah. Huni ile geziyor şerefsiz. Bir şu odalardan birini denesem. Bir işe yarar mı? Yaramaz. 405. Neyse ben <clears throat> asansörüme bineyim de düzgün bir şekilde katıma çıkayım artık. Diğer türlü bu iş olmayacak. Bir dakika, orada bir şey çıktı. Ha. 4. İlk asansör savaşlarında bir gözünü kaybetmiş arkadaş. Öyle bir kendince bir bahaneler, açıklamalar yapıyor. 404, 405. Odam burası. Girelim. Oo, odam güzelmiş bayağı. Zaten nasıl bir mekansa ben anlamadım. Enteresan dizaynlar. Efendim. Dolanalım şöyle bir bakalım yatağımıza ki neler var neler yok. Bu ne abi? Of, muz telefon. Allah. Planlarda değişiklik varmış.
Çok güzel.
That really is a syndicate man on site.
Örümcek.
Far too good an opportunity to pass up.
Tamam. İyi bir şans vesaire. Aha, çantam burada.
I provided a duplicate attaché case.
Okey, okey. Alacağım case'i.
Wait till he's distracted, then swap the cases.
Tamam, çantaları değiştireceğiz.
Check the bathroom. You'll have to gussy up a bit to get close enough.
Tamam.
Head on down to the bar once you're feeling a little classy.
Tamam, bara gideceğiz. Ha, bara gittik zaten.
Look for the man with the horn-rimmed glasses. Oh, and point blank, watch your back.
Horn rimmed glass'lı bir insanmış. Tamam, izleniyormuşuz. İzleniyor olman problem değil de sen bu muzdan telefonu neden atıyorsun? Ay canım benim. Bunu çalıştırabiliyor muyuz? Çalıştıramıyoruz tabii ki. Keşke öyle bir radyom olsaydı. Bu neymiş? Hastir. Of, bir dakika. Of, müthiş titriyorum. Para verince titriyor mu yatak yani? Olay bu mudur? Her yerde de bir sigara şeyi. Gitarı da alıp çalamadın zaten. Dolapta da bir halt yoktur. Aha. Garip garip şeyler. Neyse, odamızdan çıkalım. Yeterince güzel değilsin dedi. Nasıl yani? Aa, kadın kılığına gireceğiz. Aa, dur. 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 Dudakları boyayalım. Dur. Birazcık daha içlerini boyayalım. Şöyle çok şık ve tam bir ne diyeceğim yani. Evden aceleyle çıkmış bir efendim. Oh, dudaklar ne kadar da güzel. Ay, ben burayı iki gözle çizerim. Ya. Ya. Ya, benim ağzım bu olacak. Şuraya da iki tane göz çizelim. Oyunu böyle oynayacağım. Tam bir cadaloz olduk. Of. Abi dümdüz tire şeklinde. Of. Rujun güzelliğine gel. Allah'ım. Allah'ım, bu saçlara can kurban. Canım ne kadar da güzel olmuş. Of. Kendimden geçtim resmen. Kendimden geçtim. Dur bir şuradan bakalım. Burada James Bond mu var? Aha. Saklanmış herif. Dönelim. Burada da bir eleman var. Böyle garip garip tipler. Ajanlığa yakıştıramayacağım şekilde saçma sapan şeylerle uğraşıyoruz arkadaşım. Dördüncü kat burası. Demek ki asansör burada. Kardeşim beni aşağıya yolla be. Aynen, uğraşmayalım şimdi. Tamam kardeşim, sus. Sus! Sus! Gerizekalı. Abicim nasıl olmuşum?
Pardon me, my good Samaritan. I've taken notice of your propensity for performing various
Bir şeyler yapmak değilsin diyor. Ne gibi şeylerdi lan? Allah Allah. Abazan mı çıktı abimiz? Bir dakika. Bar buradaydı galiba. Bar buradaydı, evet.
Have you been to the beach yet? We're having like a beach party out there.
Sahile gittin mi kardeşim diyor. Bu James Bond değil miydi lan?
I don't know, you could stop by if you wanted.
Sen ne diyorsun ya?
Allah Allah. Uf, bütün övgüleri alıyoruz. <clears throat> Kardeşim.
Perhaps you'd like to meet later. Would you like to know my hotel room number? Have you ever had a good fondue?
İstemiyorum. <clears throat> Ya bir dakika kardeşim ya.
This little fry my mouth, please let me know.
Yavşamaya gerek yok kardeşim. İki tane ruj sürdük diye. <clears throat> Olacak iş mi bu? Ben buraya iş yapmaya gelmişim. Ablacım selam.
Oh, hey, we're twins!
İkiz miyiz? Siktir git ya.
I just love your lipstick. Where'd you get it?
Lipsin senin, teşekkür ederim canım. Ben de seninkini sevdim. Çok hoş olmuşsun.
Most people don't deal in cash anymore.
Bunlar değiller elemanlar.
Do you know what happens to the
Whoa, we're talking koala bear.
Abi koala birine başlatma şimdi sen bana.
I'm actually from Edinburgh. This is just Bronzo.
Bir dakika ya. Tamam, onu attık zaten. Bir daha atalım. Of. Of, inanılmaz girdik. Of, kafalar gitti. Aktık, bir şeyler oldu. Çözemedim. Ablacım bak, bana bakma. Ben burada çanta değiş tokuşu yapacağım. Valla. Ablacım burada nasıl iş yapıyorsun bilemem ama git en azından mayoyla takıl. Burası Bahama. Bak ablalara gitmiş koymuş portakallar önüne. Yarasın. Ondan sonra ona buna laf ediyorlar. Anlamıyorum gidiyor ya. Bak ne kadar güzel.
My shoulder!
Ne diyorsunuz ya? Of.
Like oh, come on in, the water's warm.
Animal!
Bir dakika. O, suda neden zıplıyorum? Su çok mu sıcak?
In fact, my favorite animal is coral.
Vallahi böyle bir yüzüş stili yok ya. Bir dakika, suyun içinde bir şey var mı? Suyun içinde bir şey var. Abi suyun içinde ölü var ya. Biri ölmüş, kurtarsın şunu. Ne kadar umursamazsınız.
Oh my god, help! My boyfriend is drowning in the pool.
Nasıl kurtaracağım kardeşim? Kurtaracağım ben onu. Nerede? Aha. Aha.
Diving board!
Aha. What?
Double flip!
Aldık valla. Aldık. Kurtardım senin erkek arkadaşın. Nasıl lipstickse kardeşim. Saç da bozulmadı. Lipstick de bozulmadı ya. Al kardeşim. Tepe tepe kullan.
He looks different. I changed my mind.
Değişik mi gözüküyor?
You can keep him.
Ölmüş ölmüş. Rengi değişmiş herifin. Vay be. Eğlenceye bak. Biz burada iş yapalım kardeşim. Ajan. Ulan ne oluyor? Millet ölüyor. Aman ölsün bana ne ya.
SPF 5000 just isn't strong enough these days.
Şimdi bak şu arabanın oradaki şu lavuk bakalım bana selam çakacak mı? Çakmadı. Allah Allah, achievement açıldı. Neyin achievement'ı bu?
Öptük mü? Arabayı mı öptük? Onu anlam. Aa. Aa. Bir dakika, onu alınca ne oldu? Arabaya mı gideceğiz tekrardan? Ya kardeşim. Benimle dalga mı geçiyorsunuz? Valla sahile git dedi, o yüzden sahile gidiyorum. Bir plaja bakalım kimler var kimler yok diye. Plajın burada olduğunu tahmin ediyorum. Yoldan karşıya geçemiyor muyuz? Of. İlla illa köprüden geçirtecekler beni. Geçiyorum kardeşim. Buluruz orada ne var ne yok biz. Oo, plaj da güzelmiş ya. Vallahi sevdim. Sörf tahtalarından birini alalım. Alamıyoruz tabii ki. Yine amelelik, yine amelelik, yine amelelik. Efendim.
I'm so glad they chlorinated the ocean.
Bütün sahil halkına selam.
All those sea creatures were gross.
Of. Abi full full kezolar doldurmuş buraya ya. Ablacım ya, o sütyen ne kadar çirkin. Bulamadın mı başkasını? Bir dakika. Lütfen burada sigara için diyor da bu ağaçlar neden yıkılmış ben onu anlamadım yani. Köklerinden fırlamışlar yerinden. Çözemedim gitti. Efendim. Şuradan gizli yol var diyecektim ki hiçbir gizli yol yokmuş. Efendim selam.
Just riding those sine waves, man.
Ne diyorsun ya? Oğlum korkuyorum resmen. Aha. Uf! Ninja kaplumbağalar. <laughs> Shredder kardeş. Selam.
There's no sharks out there. I refuse to swim. The beach is safe for.
Benim bir ayağımı aldı diyor. Köpek balıkları. Dur. Voleybol oynayabilecek miyim burada?
Perhaps oh thank God you found me. I've been stranded in this desert for months.
What? Ben burada şu anda milleti mi tavlıyorum? Ne yapıyorum onu çözemedim. Çözmek de istemiyorum.
Yo, how's it going?
Of, tam bir Richie Rich. O piç ya. Yoluma devam edeceğim de benim görevimin ne olduğunu tam olarak anlamadım. Bir tane as... Ay canım benim. Sana bir şey yapamıyor muyuz? Yapamıyoruz. O zaman barımıza geri dönelim şu mükemmel suratla. Kendimden tiskindim ya. Bak orada bir şey var.
You should totally go check out the beach.
Tamam, takılmak istiyoruz diyor bir işte. Takıl abicim.
My dermatologist said somebody's gotta shave me.
Of, kıllar ne kadar güzel. Ha, dermatolojist dedi ki ne? Ben seni mi tıraş etmeliyim? Abi git. Tıraş makinem olsa abanırdım iki tane de. Nereden bulacağım şimdi?
Hey man, can you spare a minute to shave my back?
Manyak ya. Herkes dengesiz kardeşim bu otelde. Nasıl bir deli mekan.
Welcome to Taitak Resort. We've got a cable.
Ya uf, şu abuk subuk yay sesleri çıkıyor kardeşim.
Tamam. Aa, bir dakika, orada bir şey var. Milk Truck, the editor. Ne yaptım ben? Abi niye öpüp duruyorum her yere? Ha?
In fact, my favorite animal is squirrel.
Ah.
So besides, I'm not alone anybody, to pretend I have hands.
Oh. Oh. Aşık mı oldun canım?
I've got crabs, I'd like to give you crabs.
Vallahi bak öptüm mü aşık ediyorum. Ablacığım gel buraya. Gel. Gel alnından öpem seni.
I only speak sock puppet. I'm paying my way through coroner school.
Of. Oha, herkes bana aşık oldu. İnanılmaz. İnanılmaz.
This is the greatest place I've ever been.
Of.
You are a talisman, a human mouse, a tapestry of
Şu ana kadar gördüğüm en iyi yer diyor. Mutluluktan ölüyorlar lan. Nasıl bir avazan toplum burası?
I'll wire you the money as soon as I receive shipment.
Yüzlü. Ensenden öpeyim güzelim. Öpemedik.
We can't have Astropol checking our freighters every shipment.
Bir dakika.
I trust you know what happens to those who betray me.
Aa, şuraya otur. Oh be, oturdum sonunda.
I am absolutely distracted by your radiance.
Bana aşık mı oldun canım?
Allow me to introduce myself. I am known as the editor.
Hop, çantaları değiştirdim. Editör antolojist. Tamam. Of, fena fırlattık.
A cocktail for the pretty lass.
Selam.
Compliments of the lady in red.
Tamam.